Herkese arkadaşlar, evet, P X X D oynuyoruz.
Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PXD diye okunuyor. Şimdi başlayalım.
PXD. Evet arkadaşlar.
Ben bunu önceden oynamıştım. Şimdi yeni girdim.
Uzun zamandır oynuyor Zeynep bu oyunu arkadaşlar.
Evet. Sonra Toca Life'a geçtim.
Ama ben tabii ki de sonra Toca Life'a geçti Zeynep.
Toca Life diye bir oyun vardı.
Toca Life
Ben bu oyuna yeni başladığım için böyle
Saçı biraz kısa Zeynep'in, fark ettiyseniz şöyle yaklaştırayım.
Ay, yaklaşamıyorum. Heh. Neyse.
Tamamdır.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir amaç yok. Bu oyunda eğlence var. Bu arada arkadaşlar bu oyunu Türkler oynuyor. Yani kendinize arkadaş bulabilirsiniz ama en çok Türkler oynuyor.
Türkler de oynuyor, yabancılar da oynuyor.
Zeynep'in karşısına hep Türk çıkıyor çünkü. <clears throat>
Arkadaşlar ben şimdi evime gideceğim.
Bu arada arkadaşlar bu Roblox'tan alınma bir kopya. Bunda karakterinizi oluşturuyorsunuz. Aa, seninki niye bu kadar? Ha tamam seninki. Aa, yeni güncellemeyle mi geldi bu?
Başladığımızda böyle.
Hı.
Bakın şurada yeni güncelleme var. Böyle işte. <clears throat> Mesela bu kulaklığı aldım ben. Bir dokunuyorsun alıyorsun işte.
Bunu
Arkadaşlar. Oo! Bir yaşam tarzı eşyası bravo diyor. Bana bu kadar para verdi.
Zeynep'i kutluyor arkadaşlar.
Çık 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 çık.
Şimdi Zeynep'in evini bir gezelim arkadaşlar. Şimdi Zeynep'in, senin evin bomboş mu?
Bomboş. Hı. Bakın.
Aa, niye evini hazırlamıyorsun hiç?
Bomboş. Sadece bu var.
Bu arada küçük olduğunu bakmayın, ev birazcık büyük. Şimdi senin evini bir düzenleyelim. Ne dersin? Şuradaki hemen ev tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda bizi bu yere yolluyor.
Biz buraya.
Bu arada bu ev minnacık bir şey yani arkadaşlar. Neyse devam edelim. İlk önce
Aslında ben para kazanıp da şuradan hemen
bir tane seninle bir parkura ne dersin Zeynep?
olmazsa arkadaşlar ben şuradan evlerimi şöyle şeye basıp bunu alabilirim para kazanıp arkadaşlar.
Ya onu alma ya, bu ev daha güzel bence.
Biz o zaman ne ki bu küçük, küçük diğeri birkaç odalı yani.
Ya ama küçük evler daha da modalı oluyor. Bana göre daha da modalı oluyor.
Baksanıza çok havalı bu ev.
Tamam hadi onu alıyoruz o zaman.
Hayır almıyoruz. Neyse o zaman arkadaşlar biz bir parkur bulup gelelim.
Hemen O zaman arkadaşlar hemen parkur buluyoruz. Bu arada Zeynep'e 500 TL geldi. Ben de hiç bu şekilde oyun olmuyor. Zeynep'in parası bu arada bayağı fazla. 20 tane de şu yeşil elmastan var gördüğünüz gibi.
O zaman biz parkur bulup gelelim.
Gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep bu parkura giriyor.
Crazy Room.
En sonunda bir parkur <laughs> buldu ve ben bu parkuru... Oo!
Biliyor muydunuz? Zırhlar yarışı kazanma yardımcı olabilecek güçlere sahiptir.
Oo, ben bu parkuru biliyorum.
Arkadaşlar aslında Hiçbir kişi katılmıyor.
Bayağı uzun.
Ama katılmış gözüküyor. İlk önce ben varayım. Varayım.
Aa, kırılıyormuş ki zaten onlar. Bak sana sürpriz.
Ya geç kalacağım. İnşallah ikinci olurum ya.
Birinci olman gerek. Birinci olursan sonu tam 6000 para veriyor. Ben bunu bir kere denedim. Birinci olmaya yakındım. Birisi birinci oldu. Tekrar denedim. Sonrasında tekrardan denediğimde birinci oldum. Bana tam 6000 para verdi. Gerçekten.
Ben bazen böyle takılıp kalıyorum.
Takılma.
Takılma da takılma.
Tamam hadi devam edelim.
Takılma da takılma.
Tamam şarkıya gerek yok. <laughs> Bize şarkıya gerek yoktu. Bak yüzünü gösterme.
Takılma.
Yüzünü göster.
Aa.
Sen çok tatlısın ya.
Hop.
Bu arada şu yukarıda süre var.
Hop.
Ay. Şu yukarıda süre var arkadaşlar. Zeynep'in tam <clears throat> Zeynep'in bir görünmüyor.
Ben nereye gidiyorum?
Tam 60 saniye kalmış arkadaşlar.
Ya.
Zeynep çok yavaşsın. Baksana.
Hayır, benim arkamdan gelen kişiler de var. Dur bakayım.
Sen şu an 3. oldun. O yüzden sana 300 TL verdim.
Bak arkadaşlar bu çevrilmiyor. Neyse arkadaşlar ben baştan başlayacağım. Ya da başka bir şey geçeceğim.
Arkadaşlar bu sefer de ben oynayabilir miyim?
Tamam öyle.
Tamam o zaman.
Aa arkadaşlar telefon ısınmış. Bizim biraz daha kapatmamız gerekiyor. Bu part 2 part 1 part 2 gelecek arkadaşlar. Biraz daha oynayalım.
Bence part 2 olmasın.
Ama sımsıcak telefon.
Part ha. Arkadaşlar bu son turumuz hemen yüklensin lütfen.
Biz o zaman yükleyip gelelim. Arkadaşlar telefon ısındığı için biraz şey yapmamız gerekiyordu.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, ben çok hızlıyımdır bu. Ya bu robot. Bu robot ya.
Ama hile yapıyorlar ya. Gerçekten hile yapanları hiç sevmiyorum.
Ben ne ya? Bunun robotu var. O birinci olur. Ben çoktan birinciliğe gidiyor.
Sen ikinci olursun, ben biliyorum.
İkinci olursak 600 para veriyor.
Ya hadi hadi. Konuşma da şey yap.
Hadi ikinci olabilirim.
Hadi hadi hadi. Bu part 1 arkadaşlar. Part 2 gelecek. Yakında.
Bu arada yeni videolarımızı izlemediyiz. Ah be, arada kaldım.
İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın.
Ya arkadaş, ben nereye gideceğim? Ben burada sıkıştım. Tamamdır, buldum yeri. Buldum. Oo, onlar benden önce davranmış.
Senin
Oh, korktum. Göremiyorum. Hayır.
Arkadaşlar karakterim böyle.
Oo.
Ben daha öncesinde paramı çok biriktirmiştim.
Aynen arkadaşlar ve ben üçüncülüğe gidiyorum. Tamam.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı, zil tuşuna basmayı sakın ama sakın unutmayın. O zaman herkese
Herkese ne diyoruz? Herkese
görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, zil tuşuna basmayı asla ama asla unutmuyorsunuz. Anladınız mı?
Hadi o zaman görüşürüz. Bu arada zorunlu değil bunlar arkadaşlar. Eğer anneleriniz izin vermiyorsa bunu yapmak zorunda da değilsiniz. O zaman herkese görüşürüz.